Herkese selam canlar. Yeni bir Free Fire videosuna da hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Yine efsane gelecek etkinlikleri göstermeye devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bizde e, çok popüler bazı setler var değil mi? İşte samuray seti, işte kanunsuzlar, işte eski seçkinler, bir de tavşan. Tavşancık kostümü arkadaşlar çok popüler bir kostüm. Şöyle bir etkinliğe gelecek. E, hangi tavşancık gelecek? Tavşancığın diğer rengi olan lacivert, böyle siyah, e, lacivert, mavi, siyah karışımı bir e, kostüm. O gelecek ve onun dışında bir sürü kostümlerim var göstereceğim. Çok güzel kıyafet üzerinde özellikle gideceğim bir videoyla karşınızdayım. Ee, sardırmadan izleyin. Hemen geçelim etkinliklerimize. Sizler şöyle bir videoya like atın. Size çok güzel kostümler göstereceğim bu videoda. Ve bunlar kesin gelecek ve yakın zamanda gelecek kostümler. Hemen ilk kostümümüze geçelim. Ve karşınızda siyah mı, lacivert mi, mavi mi diyebileceğimiz böyle çok güzel, efsane bir tavşancık seti. Vallahi çok güzel. Bu yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Ee, çok güzel ya. Özellikle şu caz pantolonuna benziyor ama böyle kaliteli yapmışlar. Şu ayakkabılara baksanız arkadaşlar. Şu kafana baksanız, şu gözlere. Bence çok güzel ya. Şunu çok beğendim ben ya. Hani ben nadir kıyafet beğeniyorum. Biliyorsunuz beni. Ben hani çok fazla böyle kombin yapan biri de değilim ama bu kombini çok beğendim. Oynatır yani. Şu kombini al adamı oynatır. Şöyle bir çarka gelecek yüzde doksan. Zaten bizde şu anda aynısından bir etkinlik var. Elmasları da aynı şekilde. Hatta adam şuradan bir çevirme yapıyor. Ne alıyor? Babayı alıyor. Hiçbir şey alamıyor <laughs> desek. Evet, kostüm aldı. Arkadaşlar valla çok beğendim. Ee, yakın zamanda geleceğini düşünüyorum. Ee, çok güzel bir kostüm bence. Baksanıza şuna. Ne oldu la? Çıkarttı mı bu? Ne yaptı? Eskisiyle karşılaştıralım bir de. Evet arkadaşlar, eskisi bu, yenisi de bu. İkisi de güzel. İkisi de güzel. Ama bu yeni gelen yeni her zaman yenidir diyor. Yani daha çok beni cezbediyor. Diğer kostümlere gelirsek arkadaşlar böyle bir erkek kostümümüz var. Yani e, şimdi tavşancık kıyafetini gösterdikten sonra biraz hafif kaldı ama yani bir tane de böyle bir kostümümüz var. Hangi etkinliğe gelir tam bilemiyorum ama şu kıyafeti biliyorum hangi etkinliğe geleceğini. Atölye kıyafeti yüzde doksan, bu yedi artı üç olacak arkadaşlar. Yani en babası bu olacak. Hani göreceli ama hani çok sevemedim. Bilmiyorum hani kombin yapılır mı bazı eşyaları, ona bakmak lazım. Çok sevemedim. Şimdi bir tane daha böyle bir erkek kostümümüz var. Bu da yine solmuş çarka gelebilir. Moko mağazasına gelebilir. Yine böyle bir erkek kostümümüz var. Ee, yani renkli sevenler için fena değil. Renkli böyle değişik sevenler için fena değil. Ama şahsen benim tarzım değil. Şimdi yine bir tane daha kostüm gösteriyorum. Bu da yine arkadaşlar yeni etkinliklerde gelecek olan bir saç. Nasıl bir saç? Nasıl bir kostüm? Bu nedir?
Vallahi arkadaşlar bilmiyorum, daha böyle değişik değişik şeyler gelmeye başladı. Bu da yine bir erkek kostümümüz. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha bayanlardan gidelim. Bayanlara geldiğimizde de şöyle bir bayan kostümcüğümüz var. Gayet hoş. Acaba o atölyenin mi? Olabilir de olmayabilir de. Evet. Fena değil. Fena değil. Şimdi arkadaşlar sizlere bir tane de erkek kostümü göstereceğim. Bu Mart ayı e, Boya Pass'ın erkek kostümü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi son derece kötü. Sanki boya pas değil de yani ne pastır, elit pastan bile kötü. Evet, şöyle bir tane daha kostümümüz var, erkek kostümü. Ula bunlar pek hoşuma gitmedi ya. Benim mi acaba şey yapamıyorum? Benim mi gözüm bozuldu ya da gözüme ters geliyor? Mart ayının arkadaşlar boya pas e, erkek kostümü bu da. Yani çok da iyi değil. Çok da beğenmedim açıkçası. Ya biraz daha gelişmiş olabilir ya. Bunlar şimdi yani boya pas dediğin, yani elit pası kaldırdın, boya pası getirdin. Yeni bir dönem açıyorsun. Yani şu ilk üç elit pas çok güzel olması lazım ya. Bunlar birden de kötü bence. Ha bayanı yine fena değil. Bakın arkadaşlar bayanı fena değil ya. Bayanı yine hani bayanlar sever böyle şeyleri. Bayanı fena değil ama erkeği bence kötü. Sadece üstü belki kombinlenebilir. Şimdi arkadaşlar bir de bunlar gelecek. Bunlar zaten ben size göstermiştim. Oyun içinde sizler de görebiliyorsunuz. üç tane erkek kostümümüz var. Ee, o alt taraftaki T-Rent e, etkinliğine girdiğimizde orada gözüküyor zaten. Özellikle şu kostümün gömleğini çok beğendim. Sade ve böyle şık şeyleri severim. Fazla renklidense böyle sade, klasik adamı böyle daha hoş gösteriyor. Evet, bu kostümü de yine zaten o etkinliği tıkladığınızda görebiliyorsunuz. Ya fena değil ama çok da iyi değil. Çok da iyi değil. Yine yalan söyleyeyim yani. Çok da iyi değil. Ama tabii yani bir kostüme iyi değil diyorsun. Bir kıyafeti öyle bir kombinleniyor ki insan şok oluyor ya. Bak ama bunun bakıyorum bir kombinlenebilir neresi var bilemedim. Bir de bunların bayanı var arkadaşlar. Bayanı da böyle İspanyol paça bir pantolon. Oldukça iğrenç ve kötü duruyor <laughs> bence. Neyse. Bayanlar pek kullanmaz diye tahmin ediyorum ya. Evet, şöyle bir bayan kostümü daha. Bu biraz daha hizmetçi mi? Ne bu? Prenses mi? Bu ne? Korsan mı? Bu ne? Bunu gösterdim zaten. En baba kıyafet bu bence. İşte benim tarzım. İşte benim stilim arkadaşlar. Bunu gösterdim zaten. Muhtemelen gelecek olan etkinliği de size gösterdim. Çarka gelecek. Bir de böyle bir erkek kostümümüz var. Bak fena değil. Aa, bu güzel yani. Böyle biraz serseri tarzı ama güzel yani. Falan fena değil yani. Bu kıyafet güzel.
Şimdi arkadaşlar bunlar böyleydi. Bir de sizlere bugün zaten shorts videosu da atmıştım. Bununla alakalı bir geliş animasyonu. yüzde doksan bize de böyle solmuş çarka gelecek. Çok güzel bir geliş animasyonu. Harbiden güzel. Şöyle balığın üzerinde, balık mı bu ne, böyle üzerinde geliyorsun ve atlıyorsun. Şöyle bir geliş animasyonumuz var ki ne. Ben çok beğendim. Şimdi üstte de bir şey var da onu tam göremedim. O ne? Evet arkadaşlar, geliş animasyonu bu şekilde. Oldukça şık ve sade, gayet güzel. Ben çok beğendim. Şöyle size bir de değişik açıdan gösterelim. Evet, şöyle geliyorsunuz. Oldukça şık bir geliş, oldukça şık bir duruş diyelim. Evet arkadaşlar, bu da muhtemelen bir iki hafta içinde bizim solmuş çarklara düşer. Yani öyle diyorum ama yarın da düşebilir. Sonra belki iki hafta sonra da düşebilir. Ama gayet güzel. Evet, bunlar da bu şekildeydi arkadaşlar. Evet canlar, nasıldı kostümler? Bence çok güzeldi. Özellikle şu tavşanca inşallah pahalı olmaz. Böyle kazık bir çarka gelmez. Ama gerçi o kostüme de değer abi. Çark da değer ya, o kostüme değer. Neyse, gelince göreceğiz artık. Kıyafetlerin hepsi çok güzeldi. Kendinize çok iyi bakın canlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Abone olmuyorsunuz. Bak takip ediyorum. Abone olmayanlar var halen daha. Canları sağ olsun onların da. Abone olanın da olmayanın da. Olursanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere canlar.
Hai chân đâu hết rồi nào?